Arkadaşlar bugün size büyük çocukla ne kadar zor bir çekim... Baştan alıyorum orayı.
Öf, yoruldum fotoğraf çekilmekten.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün size büyük çocuklarda nasıl çekim yapıyoruz onu anlatacağım. Bildiğiniz üzere ben bebek fotoğrafçısıyım. Ortalama 5 ya da 6 yaşa kadar çocuklara da çekimler yapıyorum. Bizim için bebek fotoğrafçısıyım dediğim noktada en zorlandığımız yer 3, 5 ya da 6 yaşındaki çocuklardır. Onlara nasıl hakimiyet kuruyoruz onları anlatacağım size bugün. Büyük çocuğa hakimiyet kurabilmek en önemli noktalardan bir tanesi. O yüzden geldiğinde çocuğa dokunma, etme, bunu yapma, şunu yapma gibi bir tepkilerde bulunmayın. Bırakın önce stüdyonuzu bir keşfetsin. Neler var burada, neler yapıyoruz? Çünkü birçok çocuk genelde doktora gitmek için dışarıya çıktığından dolayı yabancıladığı bir yerde yine doktora mı gidiyorum, beni mi kandırıyorlar gibi fikirlere sahip oluyor. Orada onu güzel kandırmak lazım. Önce rahat ettirmek lazım. Çocuğa kendi ev ortamındaymış gibi bir hissiyatı verirseniz ve talimatlar verirseniz yavaş yavaş sizi dinlediğini göreceksiniz. Çünkü büyük çocuk bu. Sonuçta bir şey söylediğinizde direkt ailesinin gözüne bakacaktır. Burada dur, buraya bak dediğinde annesinden ya da babasından, yanında ebeveyn olarak kim varsa ondan önce bir onay bekleyecektir. Bunu yaşamamak adına önce ona ortamı tanıtın, neler yaptığınızı anlatın. Sizin sözünüzü dinlemesi gerektiğini ona güzel bir şekilde anlatabilirseniz eğer çekiminiz biraz daha rahat geçecektir. İkincisi, büyük bebeklerde, yani büyük çocuklarda evet zor bir çekim var. Çünkü ortalama ikinci konseptten sonra büyük çocuk zaten artık ben sıkıldım, daraldım, bırakın gideceğim, yok ben o şapkayı beğenmedim gibi tepkiler veriyor olacaktır. Orada da artık birazcık onu neyi seviyorsa onunla kandırmaya çalışacağız. İşte ben çikolata istiyorum, bana çikolata verin gibi. Çok darlandığı alanlarda çocuğu lütfen sık boğaz etmeyin. İlla çekim yapacağım, çekim yapacağım diye uğraşmayın. Bırakın bir nefes alsın, kendisi istesin, çektiklerinizi gösterin. Neler olduğunu, burada nelerin döndüğünün farkına bir varsın. Sonrasında zaten kendi isteyerek yeni bir konsepte geçmenize müsaade edecektir. Bunun dışında çekim yaparken sağa bak, sola baktan ziyade mutlaka yanınızda bulunan aileden yardım isteyin. Yani sonuç olarak burada gelen çocuklar büyük çocuklar. Seni tanımıyor, beni tanımıyor. Nasıl ki biz yabancı biriyle ilk kez karşılaştığımızda çok rahat edemezsek, elimizi kolumuzu nereye koyacağımızı bilemezsek, büyük çocuklar da aynı durumda. Sizi yabancıladığı için sizinle tam iletişim kuramayabilir. O yüzden burada aileden yardım istiyoruz.
Hiçbir şey istemiyorum.
Hiçbir şey almak istemiyorum.
Ağlayan çocuğa fotoğraf çekilmez diye bir şey yok. Ağlayan ya da somurtan çocuğa da fotoğraf çekilebilir. Ama biz bunu oyunun dışına çıkartmıyoruz. Yani burada hüngür hüngür ağlayan bir çocuğa da 500 tane kare çekip vermiyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Çekim yaparken çok fazla hareket eden çocuklar olacak. Eşyaları kurcalayacak, ona ilginç gelecek. Müsaade edin. Eşyayı kurcalasın, nerede durmak istediğine kendi karar versin. O rahat pozunu yakaladığında ben artık burada durmak istiyorum dediğinde artık deklanşöre basabilirsiniz. Yani arka arkaya tık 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 her anını yakalayayım, İşte yok hareket etti, yok baktı, yok durdu gibi bir şey yaparsanız çok fazla sayıda fotoğraf çekmiş olursunuz. Karşınızdakini de memnun edememe gibi bir durumunuz var. Hem de gereksiz yere kendinizi hırpalamış olursunuz. O yüzden müsaade edin, bebeğin, çocuğun durmasını bekleyin. Çocuk durduktan sonra siz o konsepte isterseniz 5 kare alın. Ama iyi fotoğraf çektiyseniz o ağlayan, işte hareket eden bir çocuktansa tertemiz 5 kare çektiğinizde inanın karşınızdaki aile, teslimat yapacağınız müşteri bundan çok çok memnun kalacaktır. Burada fotoğraf sayısının çok bir önemi yok. Burada önemli olan temiz çekim dediğimiz güzel çekimi vermektir. Fotoğraf çekimine gelmeden önce büyük çocuklarda aslında ailelerden şöyle yapın böyle yapın demiyoruz. Ama bizim ona uygun çok kıyafetlerimiz yoksa konseptimize uygun mutlaka kıyafeti aileden isteyelim. Ayakkabı olmazsa olmazımız, ayakkabı istemeyi unutmayalım. Bir de aileyle alakalı iletişim halindeyken yapacağınız en önemli hususlardan bir tanesi de stüdyoya aile geldikten sonraki hal. Aile stüdyoya geldiği andan itibaren aileden rica edin. Çocuğa çok karışmaması gerektiğini, sizin onu engelleyebileceğinizi, sizin ona söz geçirebileceğinizi aileye bunu mutlaka anlatın. Çocuk orada sizin sözünüzün geçtiğini ve sizi dinlemesi gerektiğini algılasın. Çünkü eğer her hareketinde aile bireylerinden bir tanesi müdahalede bulunursa ne o çocuğu zapt edebilirsiniz ne de istediğiniz gibi bir çekim alabilirsiniz. O yüzden buna çok fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle düşünün bu olayı. Bir yer var, bu yerin sahibi benim. Orada benim sözüm geçer ve elemanlar var. Benim dediğimi yapmak zorunda. Bu mantıkla bakın. Evet, ücretli bir şey yapıyoruz. Tabii ki onlar da bu insanlara kötü davranmak demek değil. Sadece orada istedikleri gibi bir sonuç alabilmeleri için sizi dinlemeleri gerektiği. Bunu aileye güzel bir şekilde aktardığınızda zaten aile hiç çocuğa müdahale etmeyecektir. Çocuk artık sadece sizi dinleyecektir. Hepimizin en çok karşılaştığı sorunlardan bir tanesi de ailenin farklı bir kıyafet daha giydirin, bununla da çekin demesi. Orada da şunu yapıyorum. Konseptim bittiğinde zaten çocuk yorulmuş oluyor. Sonrasında çekmeyi tabii ki çekeyim diyorum. Fakat çekim bittikten sonra çocuk da zaten yorulduğu için çocuğu çekim için ek olarak zorlamıyorum. Zorlamadığımda ben de kendimi zorlamamış oluyorum ve yedek ek bir çekim daha yapmamış oluyorum. Böylelikle çekimi sonlandırmış oluyoruz.
Tamam, bekle. Büyük çocuk fotoğraflarını çekerken dikkat etmeniz gereken birkaç tane unsur var. Bir, sözünüzü dinlemesi gerekiyor çocuk. İki, aileden mutlaka yardım isteyin. Üçüncüsü, fazla fotoğraf çekmeyin. Yani çok fotoğraf çekmek demek iyi fotoğraf çekmek anlamına gelmez. Çocuğun durmasını bekleyin. Siz hazır ol da bekleyin. Çocuk sakin ve durduğunda çekiminizi yapın. Arka arkaya ya da hızlı çekimi aldığınız çekimlerden çok fazla verim alamazsınız. Bunlara dikkat ettiğinizde daha sağlıklı çekimler almış olursunuz. Bugün biz ne yaptık? Bak burada bir sürü abla bizi izleyecek. Anlat onlara ne yaptığımızı.
Fotoğraf çekindim.
Evet.
Böyle yaptım. Böyle yaptım. Sandalyeyi tuttum.
Evet. Memnun kaldın mı peki?
Memnun kaldım.
Bizi ne yapsınlar? İzlesinler mi?
Evet.
Oraya söyler misin bizi izler misiniz diye?
Bir ister misiniz?
Arkadaşlar bugün size büyük çocuklarla nasıl felaket bir çekim yapılır onu anlatmaya çalıştık. Umarım şansınız yaver gider de güzel çekimler yaparsınız. Güzel seyirler diliyorum.
Bizi izleyin.
Kanala bizi izleyin. Evet.
Herkes bizi izlesin.
Arkadaşlar güzel bir çekim yaptık. Kanalımıza
Arkadaşlar güzel bir çekim yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
iyi seyirler.
İyi seyirler.